بسم الله الرحمن الرحيم.
Kardeşlerim, Tel Rıfat'tayız. Ara ara eğitimle ilgili çalışmalarımızla ilgili sizlere bahsediyorduk, arz ediyorduk. Bugün burada EnvarDer adına yapacağımız bir Kur'an kursu ile ilgili bir çalışma yapmak üzere geldik. EnvarDer Kur'an kursunun merkezindeyiz şu anda. Kabası bitti, boyası, badanası bitti, kapı pencereler bitti, iç dizaynı kaldı. İç dizaynı ile ilgili de Allah nasip ederse inşallah sizlere başvuracağız. Burada kız ve erkek inşallah yetimlerimiz başta olmak üzere bütün mahalle ve bütün sakinlerin çocuklarına Kur'an eğitimi vereceğiz. Tabii ki bunlar sizlerin destekleriyle olacaktır. Allah nasip ederse sizlerin desteğiyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam söylemiş olduğu, buyurmuş olduğu sizin en hayırlınız Kur'an'ı okuyan, öğreten ve öğrenendir şiarına uygun bir şekilde bizler de burada çalışmaları yapacağız. Ben inşallah sizlere biraz odaları göstereceğim. Sizin desteklerinizle inşallah yapacağımız çalışmalar. Bir oda bu. Odaları büyük elhamdülillah. İkinci odası burası. Üçüncü odası da burası. Bizim bahsetmiş olduğumuz alanımıza yeterli bir alan. Burası da minik bir bahçesi. Burada mutfak, tuvalet, banyolar var. Abdest alma yerleri var. Allah'ın izniyle inşallah Bismillah diyoruz.